Merhaba sevgili oyunsever dostlarım. Frenk Benjamin oyun kanalındasınız. En kaliteli, en filtresiz, en geyik Türkçe oyun içeriklerinin en merkezinde bulunuyorsunuz ve Prehistoric Kingdom serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Iguanodon kafesi yapacağız. Tam olarak bu bölgeye yapılandıracağız arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki sevgili Frenk, buralara bir takım şeyler yapmışsın, bizden önce başlamışsın. Arkadaşlar yaptığım tek şey şuralara birazcık tepe eklemek oldu. Burada farklı bir yapılandırma yapacağız. Burası tamamen çöl ve bir vaha olacak şekilde olacak arkadaşlar. Değişik bir şey olmasına özen göstereceğim. Yani buradaki gibi bir kanyon havası olmayacak arkadaşlar. Birazcık buna benzer bir yapılandırmaya benzeyecek ama biliyorsunuz burası biraz daha tropikal alanmış gibi yapılandırmıştık. Burası tropikal alan olmayacak arkadaşlar. Tamamen çöl havasında bir ortam yaratmayı planlıyorum. Şu anda da arkadaşlar ona benzer bir alanımız sadece ve sadece burada var. Ama burası da tam olarak öyle bir çöl ortamı sayılmaz. Burası da birazcık böyle Afrika stepleri gibi yapmıştık. Hatırlıyorsanız biraz daha böyle Afrika vari ortam yaratmıştık. Günümüzde aslanların, fillerin yaşadığı yerlermiş gibi, gergedanların yaşadığı yerlermiş gibi. Burası ise arkadaşlar öyle olmayacak. Tamamen farklı bir yapılandırma ile karşınızda oluyor olacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak tabii dinozorlarımızı nursery'mizden üretmemiz gerekecek ki şurada iguanodonlarımıza bakacağız. Şimdi arkadaşlar farklı farklı iguanodonlarımız var fakat ben şuradaki çeşitlerden koyacağım daha ziyade olmak üzere. Şimdi şunlardan birer male, birer female, bir de bunlardan yani Burian'lardan birer male ve female, birer tane de rusted olanlardan male ve female yapılandırıyor olacağız. Bunların isimleri neymiş? Bernis Sartensis'miş arkadaşlar. Hepsi de aynı gözüküyor zaten. Şimdi bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan verelim. Bunlar üremeye başladı arkadaşlar. Şu menümüzü şuradan kapatalım. Şimdi birazcık burada sıkıntılarımız var. Bunları çözümlemeye çalışıyorum bir yandan arkadaşlar. Ordularımızı verdik. Bir takım besledik hayvanlarımızı. Fakat biraz daha lazım. Plant çok fazla gidiyor. Plant'i henüz daha bir düzene koyamadık. Şimdi arkadaşlar ben buralara tepeler yaptım. Bu tepeler ne diyeceksiniz abi? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz çölde, Sahra çölünde veya başka çöllerde, Avustralya'da. Çöllerde de ne diyor? Breeding complete. Tamam. Güzel. Çöllerde arkadaşlar böyle biliyorsunuz kum tepeleri olur. Şimdi bunlar kum tepeleri olarak bize hizmet edecekler. Yalnız burası birazcık şöyle, şuradaki yandaki kafes, hop dur. Yandaki kafesten birazcık buraya taşmalar olmuş. Şurayı düzeltelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar burayı da birazcık indireceğim. O da nasıl yapacağız? Şöyle Şu şekilde şurayı böyle indireceğiz. Burası da aşağıda kalacak. Aynı hizada olmasını istemiyorum. Aşağıda kalan bölümlerinde. Aynı hizada kalacak olan bölümler olabilir ama ben bu noktada istemiyorum arkadaşlar. Yani şu bölgeyi komple şu anda aşağı indireceğiz. Burasını da şöyle vaha bölümü yapacağız arkadaşlar. Şurada bir vaha olacak. Şurada yumuşak geçişlerimizi yine yapacağız tabii ki de ama öncelikli olarak burayı komple aşağıya sınırlandıralım. Şimdi arkadaşlar şöyle şuralara şöyle yumuşak geçişlerimizi de yapalım. Tamam. Şimdi biraz daha aşağı, daha şu bölgeyi biraz daha aşağı alacağım. O bölgede şöyle yapacağız. Suyun olduğu bölüm tam olarak burası olacak arkadaşlar. Tabii şu anda su ihtiyaçlarına bakmadan bunu gerçekleştiriyoruz ama eminim ki yeterli gelecektir. Tamam. Şimdi yumuşak geçişlerimizi tekrardan yapalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şurası çöl. Şurası ise vaha olacak. Şimdi güvenlik açısından nelere ihtiyacımız varmış? Şuradan bir kontrol edelim. Şurada breeding complete dedi zaten. Şimdi bakalım Iguanodon için. Evet, kafesimizin gücü 2 olmalıymış. Yüksekliği de 2.5. Water 15'e 40. 40'a kadar dayandırırız arkadaşlar bunu. Scrubland, wetland ve grassland diyor ama biz burada palmiye ağaçlarını tercih edeceğiz tabii ki de. 2'ye 2.5 demiş arkadaşlar. Bakalım burayı buradaki ortama uygun nasıl yapabiliriz? 2'ye 2.5. Bu tam olarak işimizi görüyor aslında bakarsanız. Bunu yapabiliriz. Tamam. Şimdi şuradan başlayalım.
Evet sevgili dostlar, toplamda 62.930 metrekarelik devasa bir alanımız oldu. Şu anda alanımızdaki en büyük kafeslerimizden bir tanesi de iguanodonlar için ayırmış bulunmaktayız. Evet, şimdi zaten iguanodonlarımız olmuştu. Yalnız bayağı bir alanımızda yiyecek kıtlığı var. Şu alanlara bir hemen müdahale olalım. Şunları bir doyuralım. Şimdi arkadaşlar Nursery statüsten şuradaki arkadaşların hepsini seçip şuraya bayağı tabii büyük bir alan malum. Şimdi şuraya su alanımızı yapılandıracağız. Water. Öncelikli olarak şeyi boyayalım arkadaşlar. Ondan sonra da suyu yapalım hızlandırılmış bir şekilde. Evet sevgili dostlar, devasa bir <laughs> Iguanodon'da şey alanımız oldu. Yalnız bu arkadaşlar, bu iguanodonlar buraya yetmeyecek. Ben bunlardan ikişer tane daha koyabilirim. Çünkü iguanodonlar sürü halinde yaşıyorlar. Dolayısıyla sanırım ki daha şık bir görüntüsü olacak. Şimdi şunları bir arkadaşlar filleyelim. Şurada 4 tane vardı. Şurası çok gitmiş. Şurasını biraz toparlayalım. Tekrardan yenileri geliyor zaten. Yeniler gelince bunları da besleyeceğim arkadaşlar. Aklımda. Şimdi arkadaşlar burada tabi bazı bir takım su alanlarının yanına şöyle o çok intense çok yüksekmiş. Şu intense'i biraz kısacağız tabi. Şöyle şunu %10'a kadar indirelim. Şu intense bu kadar istemiyoruz. Şöyle arkadaşlar su alanlarının yanına şöyle hafif taşlık alanlar istiyorum ama intense'i biraz daha atalım. Suyun içerisinde hafif böyle arkadaşlar taşlık alanlar yapacağım şöyle. Peyderpey. Aralarına da arkadaşlar biraz çim atacağım. Birazcık da taş alan da olacak arkadaşlar. Dolayısıyla abartmadan şu aralarından tekrardan şeyle geçerim ben. Şöyle kıyısında da birazcık şöyle yeşillik olacak. Sadece burası arkadaşlar vaha alanı olduğu için burada hafif böyle bir yeşillik alan yapacağız. Şu abartı olmasın. Şu hafif yeşil arkadaşlar. Çöl alanımızdan şey yapmıyoruz. Fedakarlık yapmıyoruz.
Çok hafif hafif böyle yeşillikler. Tamam. Şimdi birazcık arkadaşlar substrate'i geçelim. Bizim şurada, evet, şundan. Şöyle aralara taş. Bu alanlarda taşlar olacak. Güzel. Şu an için iyi durumdayız arkadaşlar. Şimdi buralara da arkadaşlar hafif böyle aralara biraz böyle kayalık alan attıracağım. Çok böyle abartılı olmayacak şekilde. Ve arkadaşlar şurada bir tık daha koyusu var mı diye bakacağım.
Iguanodon is also
Şöyle bakalım. Heh, tamam. Şunlar da arkadaşlar bu arkadaşların yürüdükleri alanlarmış gibi düşünün. Biraz daha size'ını küçültelim. Bu arkadaşlar buralardan yürüyorlar arkadaşlar. Şöyle. Buralar bunların petleri. Buradan kıyıya iniyorlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şurası güzel bir alan oldu. Buraya bir tane shelter yapılandıracağım şuraya. Manzaralı bir shelter olacak şurada. Onun haricinde bir yandan biz siparişimiz gelmiş mi diye bakalım. Gelmiş. Bir 10 tane daha verelim. Hayır, bir dakika şöyle yapalım. Cancel order diyelim. Meat'imiz de azalmış. Şöyle double verelim. Aynı sürede geliyor zaten arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada da yiyecek sıkıntımız var biliyoruz. Henüz daha üretmedik. Şimdi onlara geçeceğiz. Yalnız burada birer tane daha çift üreteceğimi söylemiştim. Şuradan Open Nursery diyelim. Şuradan Iguanodonlarımıza tıklayalım. Tamam, onlar dola dursun. Tamam. Şimdi sevgili dostlar, buraya ağaç yapılandıracağız. Şimdi öncelikli olarak hayvanlarımızı şöyle tıklayalım. Evet, for animals.
Tamam, şimdi daha iyi oldu arkadaşlar. Bir tık daha kalabalık, daha güzel oldu. Şimdi ağaçlarımıza bakacağız. Şimdi coastal görmüştüm. Şurada tropical, scrubland. Coastal izin vermiyor muydu? Tropical, wetlands, grassland. Şimdi grassland'e bakalım. Burada palmiyeler var. Güzel. Bunlardan faydalanacağız arkadaşlar. Evet, şu anda ağaç ihtiyacımızı yetiştirdik. Çöl alanımızdan da çok fazla fedakarlık şu ortaya en azından bırakabildik. Şimdi arkadaşlar burada tabii hayvanlarımızın bir takım ihtiyaçları var. Frozen fruit blokları koymamız lazım. Onlardan şuralara bu hayvanları çıkartabilmek adına şuralara peyderpey koyalım. Hayvanların bütün haritayı gezmesi için, bütün kafesi gezmesi için arkadaşlar bunları koyarsanız buralardan gelip bir şeyler tüketmek isteyecekleri için mecbur buralara gelip değerler. Aklınızda bulunsun. Her seferinde bunları zaten size söylüyorum. İşte enrichment kısmında muhteşem durumdayız. %100. Şimdi buralara tabii yiyecek tabları koymamız lazım. Yalnız buradaki iguanodonlarımızın yiyecek ihtiyaçlarına bakalım. Belki böcek böcek falan da tüketiyorlardır diye düşünüyorum ama sadece plantmiş arkadaşlar. Ya burada biraz çok gol yiyoruz. Plant tarafında çok elimiz kuvvetsiz kaldı. Yani bu tarafı biraz güçlendirmemiz gerekecek. Plantimiz sürekli azalıyor çünkü. Neyse. Buraya Animal Care kısmında arkadaşlar şuradan plantlerimizden de şuradan özellikle stone koyalım. Şöyle bir dakika şöyle. Stone zaten. Şimdi şurada bir tane koyalım arkadaşlar. Şuraya bir tane koyalım. Bir tane burada olsun. Şimdi şuraya bir tane yuva yapılandıracağım. Yuvanın yakınlarına şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane daha yuva yapılandıracağım arkadaşlar. Şurada bir tane olsun.
Şöyle. Şu an için böyle yeterli diye düşünüyorum. 4 tane koydum. Hadi bir tane de şuraya böyle koyalım. 5 olsun. Şimdi arkadaşlar gelelim buradaki diğer ihtiyaç kısmına. Hayvanlarımızın barınma ihtiyacını karşılamaya. Şimdi arkadaşlar aslına bakarsanız şuradan bir seyir terası fena olmaz. Yani aslında olabilir. Yani şuradan bir seyir terası yapılandırabiliriz ama birazcık şu anda kararsız kaldım. Ama şunlara biraz daha şöyle samanlı olanlardan buraya koyacağım. Daha böyle bir otantik hava vermek adına şöyle. Şimdi şurayı birazcık yükseltelim. Ufak tefek şöyle. Tamam. Burası şu an iyi. Şimdi bu bir tane olmayacak arkadaşlar. Bundan bir tane daha replace yapacağız. Ama o biraz tabii büyük geldi. Tamam, bir dakika şimdi. O kadar büyük koyma diyor bana. Daha ufaklardan koyacağız. Şimdi şuraya bir tekrar gelelim. Şundan bir tane şuraya yapılandıralım. Şimdi arkadaşlar birazcık da dekoratif tarafa odaklanalım. Şuralara birazcık her zamanki gibi şöyle kayalar koyalım. Evet sevgili dostlar, şimdi kafesimizi artık finalize etmeye başladık yavaş yavaş. Şuraya bir gözlem evi koymayı planlıyorum ama şu an için kafamda bir tasarım yapmadım. Dolayısıyla onu daha sonraya bırakacağım. Yani şu kaya tipini bir denemek istiyorum şurada.
Evet, fena olmadı hakikaten. Yakıştı şuralara. Şu tepelerin ardına şöyle. Güzel oldu. Şuraya mesela biraz koyalım şöyle. Ve şuralara da bundan yapılandırabilirim. Komple şuralara taş yapabiliriz. Evet, çok güzel oluyor. Evet, 10 numara 5 yıldız oldu valla. Güzel. Evet arkadaşlar. Bakalım eksik gedik bir şeyimiz kaldı mı diye. Şurada yapacağımızı yaptık gibi gözüküyor. Şu kayalardan birazcık belki hani şuralara da hani konulabilir mi bilemiyorum ama çok da görüntüyü de bozmak istemiyorum. Hani şuralarda belki şöyle bir tane hadi koyalım. Şöyle birazcık şöyle döndürelim. Şöyle. Ha, bu tepede bir kayalık arazi varmış gibi bir intiba yaratalım. Bir tane de burcu yapalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Iguanodon kafesimizde bu şekilde bitirmiş olduk. Yine bu sefer çöl ama tamamen çöl odaklı bir kafes haline getirdik. Bence güzel oldu arkadaşlar. Iguanodonlarımızın da şu anda refah seviyesi %94. Birazcık da bir şeyler atıştırdığı zaman refah seviyesini %100 olarak görebilecek duruma geleceğiz. Hayvanlarımız gayet mutlu. Ben hakeza gayet mutluyum şu andaki pozisyondan. Evet arkadaşlar. Şimdi şu bölümlere birazcık ileride eklentiler yapılabilir. Yapılamaz diye bir şey yok. Neler yapılabilir diye düşünebiliriz. Sizler de yorumlar kısmını lütfen bu konuda yeşillendirmeyi unutmayın. Abi şöyle bir şeyler yapılandırabiliriz gibi fikirlerinizi her zaman kıymet veriyorum. Değer veriyorum. Bunu unutmayınız lütfen. Şimdi arkadaşlar Iguanodon dinozorumuzu tanıyarak bölümümüzü sonlandırabiliriz artık yavaş yavaş. Dolayısıyla Marley isimli Iguanodonumuza, dişi Iguanodonumuza odaklanarak bölümümüzü artık sonlandıralım.
Etimolojik olarak bu canlının ismi İspanyolca iguana ve Yunanca odon yani diş kelimelerinin Latinceleştirilerek bir araya getirilmesiyle oluşmuş. 1825 yılında İngiliz cerrah Gideon Mantell tarafından keşfedilmiştir ve akabinde de tanımlanan ve Megalosaurus'tan sonra tarihe geçen ikinci tip dinozor olmuştur. 1878 yılında ise Belçika'da bir kömür madeninde çok sayıda tam veya tama yakın fosilleri de tespit edilmiştir arkadaşlar. Iguanodon türleri ortalama 9 metreyi aşan uzunluğa ve 4-5 ton ağırlığa sahiptirler. Oldukça kalın ve yapılı arka bacaklara sahip olan Iguanodon'un güçlü kolları ve 5 parmaklı ön ayakları vardır. Ön ayaklarındaki ortadaki 3 parmak ağırlık taşımaya uygun bir ortopediye sahipken sivri olan baş parmak yapısının bitki toplamak, yürümek veya etçil dinozorlara karşı savunma amaçlı kullanılmakta olduğu tahmin edilmektedir. Özelleşmiş kafatası elemanları olan dişsiz gagasında yanak dişleri ve çenesinin mafsallı ve oynar yapısı ile güçlü ve sert bitkisel besinleri yiyebildiği tespit edilmiştir, tahmin edilmiştir. Popüler kültürde de en çok bilinen olarak 2000 yılındaki Disney animasyon filmi Dinozor'da Alatar isimli bir Iguanodon ve Iguanodon ailesine yer verilmiştir arkadaşlar. Ve evet sevgili dostlar, Iguanodonlarımızı da bu şekilde tanımış olduk. Bir sonraki bölümde inşallah bir problem olmazsa arkadaşlar. Bir yandan da şöyle ütilizasyonu azaltmak için bok böceklerini koyalım. Evet, bence yeterli. Arkadaşlar bir sonraki bölümde Argentinosaurus kafesi yapacağız ve bir sonraki dinozorlar gelene kadar videolarımızı birazcık aralıklı olarak atmaya devam edeceğiz. Yeni dinozorlarımız gelene kadar arkadaşlar birazcık daha az sıklıkla kafes videoları görüyor olacaksınız. Zaten bir geriye biliyorsunuz, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Şuraya boş alana bir tane T-Rex kafesi, yeşil T-Rex'lerden tropikal bir orman şeklinde yapılandıracağım. Ve zannediyorum ki şu bölgeye de arkadaşlar bir Argentinosaurus kafesi yapacağım. Yukarıdan bir gözlem, katlı bir gözlem evi olan. Evet arkadaşlar, Iguanodon kafesimizi bu şekilde tamamladık. Umarım ki beğenmişsinizdir. Ben yaparken çok keyif aldım. Umarım ki izlerken de sizler de benim kadar keyif almışsınızdır. Bir sonraki Prehistoric Kingdom bölümümüzde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, oyunda kalın, hoşça kalın ve tabii ki de takipte kalın. Bay bay.